Evet, şu süngeri de biraz ıslatalım şöyle. Tamam, şimdi arabamı silmeye gidebilirim artık. Evet, hemen şöyle arabayı silmeye gideyim ya. İki gündür araba böyle yatıyor abi, araba silinmemiş böyle yatıyor. Hangisini silsem acaba? Bu pick-up'ı mı silsem yoksa yarış arabamı silsem? Şimşek, şimşek kaçıyor mu silsem? İkisini de sileyim bence. Çık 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 çık.
Abi merhaba, ben bu sokağa yeni taşındım.
Oo kardeşim hoş gelmişsin. Ne yapıyorsun burada?
Abi niye vuruyorsun ya? <laughs>
Tamam kardeşim gel gel.
Bak öyle vuruyor. <laughs>
Kardeşim senin yolunu kim attı buraya? Hangi rüzgar getirdi buraya seni?
Kiradan atıldım abi, kiradan.
Tamam gel o zaman, ben bu köyün sahibi olarak san... Tamam. Şimdi ben bu köyün sahibi olarak sana bu evi vermek istiyorum. Evimiz biraz kötü ama yani idare.
Abi ben bu evi alabilir miyim?
Hangi evi?
Bu ev.
Ee, bakayım. Bu evin zemini çim ama.
Bir şey olmaz abi.
Tamam kardeşim sen burada kal. Aylık kiranda on, on zümrüt. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Kardeşim ilk kira olarak ilk kira olarak senden e, on zümrüt alabilir miyim?
Al abi.
Tamam kardeşim. Neyse hadi e, başına taş değmesin inşallah. Ben gidiyorum. Neyse abi şöyle.
Abi bu arabadan benim oldu. Ya bir tane araba var.
Oo, o arabanın kirası kırk üç seksen bin beş yüz otuz beş milyon trilyon katrilyon zümrüt. Ama sana kiralık kaldığın için beleşe verebiliyorum.
Tamam.
Bu arabanın önü niye bu kadar uzun lan? Neyse boşver. Evet şöyle gidelim. Abi bu evin sahibi de tatile çıktı. Tırını burada unuttu ya. Bak hele tırı hava ortama hoş bir... Lan beni ezdin kardeşim ya.
Abi ben de araba sürmeyi yeni öğrendim.
Abo bizi ezer indi kaç. <laughs> Anne beni eziyor. Kardeşim gittin mi kardeşim?
Abi çarptım ya.
Kardeşim evimi mi çarptın sen? Kardeşim. Gel lan sen kafana zümrüt atacağım indi. Abi ne oluyor?
Abi ne oluyor? Abi ne oluyor? Abi ne oluyor?
<laughs> Adam Lamborghini ile kafamın üzerinden hopladı. Neyse abi ben şuradan bir şey.
Abi ne oluyor?
Ben o arabayı alayım hele, beni ezici yok.
Allah.
Oğlum. Oğlum bu ne? Oo kardeşim bak. Benim böyle driftlerim var. Sen böyle driftler yapamazsın. Ayık ol. Evet. Lan bu araba kimin lan? Oğlum köyümüze habersiz biri mi girmiş? Habersiz biri girmiş lan köyümüze. Neyse bir dakika şöyle gideyim bir. Öyle gideyim ben. E kardeşim kaçıyor musun sen?
Ya kardeşim dilini mi yuttun?
Ne oldu abi?
Kardeşim aylık kira alabilir miyim?
Abi.
Efendim.
Bende bir tane kılıç var. Onu yirmi zümrüte satarım sana.
yirmi mi? Bende on var kardeşim.
Birisi de kirayı ödemiş olayım.
Tamam, çatak siteden sana atarım ben ya, merak etme.
Attım abi önümde.
Tamam kral. Hemen şöyle sana on zümrütünü atayım. on zümrüt. Wow. Aa, bana ekstradan bir tane daha can ekliyor bu. Neyse. Kardeşim. Kardeşim evine geç. Korona yasağı çekti kardeşim.
Allah ben kaçar.
Oğlum bu evin sahibi de bir gitti gelmedi ya. Şu eve de bir bakayım öyle. Çabuk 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 çabuk. Çabuk şöyle çıkayım lan. Oğlum burası delinmiş. Burası dedi. Bu ne oğlum? Oğlum adam anime izliyor bir yandan da Bugatti sürüyor ya. Aa. Ne de boş ver. Biz böyle kaçalım hemen. Kardeşim.
Abi mangal yiyecek mi?
Kardeşim ver oradan altı tane et ya.
Al abi sen kendini al.
Tamam kardeşim. Hmm, doydum ya. Şu mangalı da yiyeyim bir.
Ben de Ferrari Ben de Ferrari sürüyorum abi bilgisayarda.
Oh, mangalı da yedim ya. Bakayım bir. O Ferrari değil ki bu Bugatti o.
Ferrari bana göre.
Al kardeşim sana yeşil toz vereyim. Elektrik işine yarar. Ben şöyle kaçayım hemen. Abi böyle burada bir A yüz bir yaptırdılar ama A yüz birin içinde bir şey yok ya. Burada bir tane gölge var la. Oğlum benim gölgem de büyük la bu. La bu bu değil, bu bazuzu. Lan kardeşim arabamı bırak.
Abi yanlışlıkla bindim abi. Abi ben gidiyorum.
Arabamı getir.
Abi ne oluyor? Abi oyun bug'a giriyor. Allah.
Arabamı getir.
Allah.
Ay ezdi beni.
Allah.
Kardeşim arabamı getir. Kardeş.
Allah.
Oğlum arabayı ver la. Oğlum arabayı ver la.
Allah.
Ne ben onu Lamborghini ile yakalarım, merak etme. Hemen öyle gideyim.
Aha abi indim.
Kardeşim ehliyeti sana kim verdi? Arabama vurma arabama.
Kasap verdi.
Sana belli ki kasap ceza yemeği de vermişti. Kardeşim arabama ne yaptım bilemiyorum.
Ben de öyle abi, sen benim arabamı mısın? Abi indim zorla.
Kardeşim sen küfür mü ettin?
Evet.
Kardeşim senin ben. Neyse boş ver. Şöyle hemen. Ben bunu direksiyon az önce buradaydı.
Kardeşim yarışa var mısın?
Varım abi benimki Lamborghini.
Gel lan buraya o zaman.
Abi bak benimki Lamborghini haberin olsun.
Hayırdır oğlum, Lamborghini ile pick-up'a hava mı koyuyorsun sen?
Başla.
Ama önden başladı. Çakal ya. Ha geçtim, neyse boş ver.
Abi ben çarptım o yüzden.
Abi kaza mı yapıyor la bu?
Allah. Abi kontrolü kaybettim.
Anne! Arabama vurucu indi, boş ver. Biz onun peşinden gitmeyelim. Bazuzuyu boş ver. Şu pusu koruyayım şuna ya. Kardeşim gel. Kardeşim. Arabanı park et. Evimin içinden çık kardeşim. Kardeşim evimin içinden çıkabildin mi? Oğlum bak deli etme beni.
Abi bak beni deli etme. Aa, vurma abi vurma. Abi vurma.
Tamam neyse ben evimin içinden çatak istediğim bir film izleyeceğim.
Onu istedim.
Nerede lan bu? Nerede lan bu? Kardeşim.
Ha.
Şu karşı, senin evinin karşısındaki beyaz yere girince yaratıcıya geçiyorum biliyor musun?
Hı hı.
Hadi beraber yaratıcıya geçip kendimize bir dükkan açalım. Kardeşim şu arabanı çekebilir misin? Neyse.
Girdim abi bir şey olmadı.
Evet. Ben de giriyorum. Ulan nereye kaçtın kardeş?
Benim küçük ergin de çekin lan.
Hem de girmiyor.
Kardeşim neredesin sen? Oğlum bu zümrütler ne? Kardeşim.
Hı.
Envanterini siliyorum. Böyle illegal şeyler almak yasak. Envanterini siliyorum şimdi. Kardeşim kılıç atma bana. Bu arada ismini öğrenebilir miyim? İki saattir kardeşim diyorum da.
Adil Efe.
Tamam Adil Efe gelir misin buraya? Dükkan yapacağız Adil Efe, gelir misin buraya?
Hayır ya var zaten.
Boş ver, dükkan açacağız.
Ben istemiyorum.
Ekonomi, ekonomi. Sa- katkı sağlayacağız. Katkı katkı.
Ben istemiyorum.
Ekonomiye katkı sağlayacağız. Gelir misin? Gelsene lan.
Ne, ne dükkanı? Ben
Ben pet shop açacağım.
bana çarşıdan dükkan verecekler. Yanına bir dükkan daha yapacağım. İkisini bir edeceğim. Seks shop yapacağım.
Adil Efe kardeşim atma şu kılıçları.
Ya bana ver bana.
Bir ortak daha bulursam iki dükkanı bir edeceğim.
Piçsin benden habersiz video çekiyorum.
Birleştireceğim. Seks, seks.
Bekliyorum.
Neyse ya ben bu Adil Efe'yi beklemeyeyim.
Al.
Şuraya.
Kırıkhan'da bir tane seks shop yok.
Nasıl
Neyse ben şuraya bir dükkan açayım. Yeşil blok, pembe blok kullanalım. Erkek adam pembe sever.
Yüzde yüz.
Doğrudur. Neyse.
Pizza.
Şöyle bir giriş sağlayacağız.
Pi- pizza dükkanı açacağım arkadaşlar.
Pizza. Yok, ben açıyorum onu.
Pizzayı ben açıyorum kız.
Hamburgerci de benim o zaman.
Tamam, pizza benim o zaman.
En iyi çalışacak.
Aha.
Seks.
Lan Adil Efe.
Hı.
Kiracı döndü.
Gerçek mi?
Evet, kiracı döndü ha. Otoparkın üzerine gel.
Ondan kiraya al. Kaç seneden beri vermiyor.
İki gündür lan, kaç senesin?
Kaç sene lan?
Kiracı. Ver lan. İki günlük ee, normalde on zümrüt, iki gün vermediğin için dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz zümrüt vereceksin.
Abi ne yaptın ya?
Sen zenginsin lan. Tatile gittin sen.
Tamam ya.
O saati ver, anlaşırız. Saat güzelmiş ya. Submarina mı, kaç bu?
Saat mi var?
Lan, Rolex mi bu?
Tamam hadi al. Atayım mı? Al.
At. Wow. altmış dört tane Rolex'im oldu. altmış iki taneymiş de neyse.
Uzun zaman görmüyorduk seni ya. Ne yaptın?
Evet, hemen şuraya pizzacıyı açıyorum.
Ben de gideyim eve. Pizza.
Tamam abicim, pizza. Abi oyunum donuyor.
Pizza.
Kral tamam.
Benim tırımı kim elledi?
Döner efsanesi tamam.
Tırımı hangi mal elledi? Şey, ben yanlışlıkla vurdum, öldü tırım.
No küfür.
Şu an Adil içinden diyorum. No.
Arkadaşlar ben buraya steak shop açacağım. Pizza değil. O yüzden pembe kullanıyorum.
Ali.
Erkek adam pembe sever, o yüzden. Işık da alalım. Bak oyunumu kim donduruyor lan?
Pizza.
Gülmeniz iyi bir şey mi acaba? Oyunum donuyor. Abi ben buraya böyle pizzacı ve açamam ki. Ulan blok koyamıyorum, blok. Blok koyamıyorum ya.
Ben de şu ekranı düzelteyim hele.
Oyunum donuyor. Abici.
Bir de bana sor amına.
No küfür. Küfür atan bannet bannet.
Ben mi yiyor?
Evet, küfür bannet bannet. Alta bir demir blok koyalım. O ses nereden geliyor lan?
Pizza. Pizza.
Tamam kral. En iyisi.
Pizza.
Sakin ol.
Pizza, pizza, pizza.
Tamam, sakin ol. Aa, oyunum düzeldi. Oyunum geri bozuldu.
Oyunun gerisi iki. Oğlum benim yakışır.
Tabağı koysana orada. Al tabağı.
Evet.
Biriktirip getirmiyor bir şey olmaz.
Şimdi
Yaratıcıya çevir.
pizzacımız hazır.
Emre ışığı aç.
Şimdi buraya pizza sunmak kaldı.
Sus sus sus.
Ha?
Pizzalarımızı da sunalım.
Muhammed beni yaratıcıya çevir lan.
Arkadaşlar, ee, kiracımız evinin içine girip hayatta kalmaya ge- ay yaratıcıya geçti.
Arkadaşlar.
Bu aralar benim T D K ile bir sorunum var. O yüzden konuşmakta zorlanabiliyorum. Utanıyorum.
Ne oldu?
Pizza yazacağız. Pizza.
Pizza.
Sakin ol lan. Lan yeşil toz düştü bunun için. Neyse boş ver, biz köfteci Yusuf değiliz ha. Biz vallahi asabımızı biliriz ha. Tamam, oyun dondu, bu kadar pizza yeter ya. Şimdi şuraya da bir pizza pizza şeyi asalım. Pizza yazısı yazalım. Yazısı yazalım, konuşmayı öğreniyoruz gün bir. Bone meal. Sonra buradan siyah. Bir de tezgah alıyoruz. Oyunumun donmayacağı bir yere yere gitmem lazım. Orası da burası. Şimdi buraya bunu, buraya bunu. İlk önce Z'yi yapalım. En zor Z çünkü. Z. Üstüne bir şey yapalım. Lan yazı gitsini. Tamam, Z'yi yaptık. Şimdi bir pizza yazısı yapacağız. Ee, onun için ne yapmamız lazım? La hiç uğraşmayacağım arkadaşlar. Kolayına kaçacağım. P'yi de yaptık. Şimdi bir tek I kaldı. I'yı da şöyle yapalım. Evet. Şimdi gidip pizza yazımızı yazalım. Lan A kaldı lan. Şöyle bir dakika. Böyle. Sonra böyle. Sonra üstten bir M oldu da neyse A'ya A sanarlar artık. Neyse ortadan bir çizgi çekelim de tam A olsun. Şöyle hemen pizza yazalım şuraya.
Dükkanım hazır.
Benimkinin üzerine ben yazı yazıyorum. Piz. Tamam, pizzacımız hazır. Benimki, benim dükkanımın üzerinde yazı yazıyor. Fakirler, sizinki yazıyor mu? Gelin bakın dükkanımın üzerine pizza yazıyor.
Benim dükkanıma bak.
Benim gel sen benim pizzacıma bak. Gel pizzacıma bak.
Bekle.
Arkadaşlar gelin pizzacıma bak.
Hani bakmak istiyorum hani hani.
Bakın üzerinde pizza yazıyor.
What the hell?
Ne kadar büyük bir dükkanım var görüyorsunuz. Ama gülme ya.
Kırayım mı bunları?
Kıma. Kıma küseyim. Ya bu yeni kiracı ne yapıyor ya? İki saattir içeride halay mı çekiyor, göbek mi atıyor? Ya e, ye, şehrimize yeni gelen eleman.
He.
Ben bir tane araba koyacağım da arabayı küçültür müsün?
on beş on beş bin zümrüt karşılığında.
Ay beyin. Neyse dur ben bir deneyeyim. Olmazsa sana vereceğim kral.
Bin zümrüt karşılığında. Bin zümrüt bak, indirim yok.
Ben yapıyorum ya, al. Tamam sana bin zümrütü atıyorum indi.
At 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 at.
Tamam.
Zümrüt bin.
Tamam. Sana şöyle dört altmış dörtlük atayım hemen.
Düt düt.
Küçült hemen arabamı.
Düt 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 düt.
Wow. Arkadaşlar bu arada bu araba böyle küçükken bile sürülüyor yani.
Düt düt.
Şu kiracının evine gireyim bakayım ne yapmış ya. Ne?
Abi buradayım burada. Yanınızdaydım.
Dur bakayım kiracı evine ne yapmış arkadaşlar. Düzenle demiştim en son.
Ya gidik işte. A yüz birden eşyalar alacağım ya.
Oğlum araba küçükken çok tatlı değil lan. <laughs> Ben bunu evladıma vereceğim. Evimin içine koyuyorum. Hatta üst katıma koyacağım. Sergileyeceğim hatta bunu.
Sen orada yapmışsın.
Hı?
Sabra göndermiş geçmişini silmiş.
Ne diyor oğlum la?
Oğlum.
Hemen şöyle mutfağın üzerine koyalım bu küçük arabamızı. Okuluşuma vereceğim.
Kanka ne yapıyorsun? Yine vurmaya çalışıyor.
Ne diyor oğlum?
Neyse arkadaşlar ben öyle gideyim bir.
Herkes hayatta kalmaya dönüştürüyor. Hayır.
Bak. Bu A yüz birin içine girince hayatta kalmaya dönüşüyormuşuz. Evet hemen şöyle gireyim A yüz birin içine. Ve dönüştüm. Oğlum oyunda hata mı oldu lan? Dönüştüm. Dönüşemiyorum. Dönüştüm. Neyse arkadaşlar. Ben hayatta kalmaya dönüştüm.
Ulan kiracı ne bok la ooo. Halıya bak.
Ne yapıyorsun abi ya?
Evime düşeceğim indi. Garibandan bir tane halı çaldım. Mehmet'in burnu kanıyor. Buraya koydum. Oğlum bu halı niye bu kadar güzel lan? Yiyesim geldi. Çok tatlı la bu halı. Üzerinde kalp yazıyor. Size gönderiyor yani.
Abi mal mısın abi, nasıl yenir ya? Fare misin abi sen? Muhammed buraya ne oluyor kalkanı
Ne diyorsun lan? O nasıl lan? Ye. Ama arkadan da vurulmuyor ha.
Hani bu?
Arkana geçiyorum bak. Ha vuruluyorum. Vuruluyor. Aa. Vurma lan şerefsiz.
Şşş, bununla tek yiyorsunuz haberiniz olsun.
Neyle? Kazma. Anne vur bir.
Canın var mı?
Var.
Full mü?
He. Lan. Aa. Oyuna bak yatırmışlar. Şimdi onları kesmeye gidiyorum. Senin ağzına sıçayım ben. <laughs> Niye? Lan ben çıkmak istiyor.
Tamam ya.
Ben çıkmak istiyor. Yeni kiracı beni öldürmemek istiyor. Ben çıkmak istiyor. E.
Kira vakti geldi mi?
Hı?
Kira vakti.
Oğlum bugün verdin ya.
Yo vermedim.
İki ay vermem, vermemen lazım.
Al. Sekiz ay olsun. Al.
Ne diyor oğlum? O kazmayı ver, sekiz ay vermeyeceğim sana.
Hayır al.
Ya. Lan sekiz tane ver lan. Sekiz tane vermen lazım. Dur kasandan çalıyorum ben.
Çık lan.
Uuu.
Şarjım. Üçüncüsü.
Arkadaşlar bana o çu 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 dedi. Şimdi onu dövmeye gidiyoruz. Wow. Şimdi otoparka gideceğim. Ay pizzam da pizza lazza yiyeceğim. Öyle. Yarısını bitirdim arkadaşlar.
Arkadaşlar daha demin sikişen birisini.
Şimdi bu bloğu da yiyeceğim. Tamam arkadaşlar, bloğu da yedim. Wow shit. Abi, abi bırak ya abi.
Aydın.
Beni yakalayamazsın ki.
Aydın'ın arabasını çal.
Oha. Video bir video yirmi bir dakika olmuş. Neyse hadi gel videoyu bitiriyoruz.
Hayır.
yirmi bir dakika video ne yapacaksın oğlum? iki saatte YouTube'a zor yükleniyor. Ne?
Oynayacağız mı hala?
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar biz çevrim dışı oynayacağız.
Ne yapıyorsun abi?
Hadi görüşürüz. Kendinize mukayyet olmayın inşallah. Hadi görüşürüz.